Dumanın oğlunu görüyor musunuz? Manyak. Bıcırık boyuyla ne yapıyor Beyaz'ın oğlu? <laughs> Bir de terk etmiyor. Hepsine bulaşıyor sırasıyla ya. Manyak ya. Yemin ederim tam bir psikopat.
<laughs> Beraz'ın oğlunu kulübeye koymuş, çıkmasına izin vermiyor manyak ya. Bak çıktı. Gel. Moli. Demogli. Şu var ya, şu çok felaket olacak ya. Pençe. Koş pençe. Evet, herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Ayaz Bey ile birlikte. Duman'ın iki tane oğlunu şu an zindanın yavrularının bulunduğu yere, oraya alacağız. Zindanın yavrularını da Duman'ın oğlunun yanına alacağız. Neden? Çünkü bir uyuşmazlık var. Beraz'ın kızı onlardan büyük. Yani yemeği daha çok yiyor. Onlara göre o yemeği daha çok yiyor. Ben de zindanın diğer iki yavrusunu Beraz'ın kızının yanına alacağım. Üç kardeş orada dursun. Duman'ın iki oğlunu da buraya alacağım. Zaten burası o ikisi için mükemmel bir yer. Dediğim gibi sabahtan akşama kadar her türlü güneş alıyor burası. O yüzden bu ikisini yukarıya, o yukarıdaki iki yavru da buraya alacağız. Tabii Pençe Bey öyle annesi dışarıdalar şu an. Onları nasıl yapacağız?
Dur dur. Ayaz sen gel, Ayaz gel. Bunu Ayaz'la birlikte yapmamız lazım. Penço! Penço gel. <laughs> Ne var ne var ne var ne var? Hadi şu manyağa bak hele. Pençe kuş, pençe kuş, pençe kuş. Neyse bu dolaşsın kendine. Ya dolaşsın mı dolaşmasın? Dolaşsınlar ya. Ya da gel dur onu içeri alalım. Şu manyağı içeri alalım, yoksa bu manyak o yavruları yer. Evet. Değerli dostlar. Ya biz <laughs> yavruları öyle yapacağız. Onu buraya alacağız. Diğerini şuraya alacağız diye hesap ettik. Evdeki hesap çarşıya uymadı derler ya. Öyle oldu. Vallahi geldiler. Dumanın bir tane oğlunu götürdüler. Şimdi biz bu iki yavruyu da yukarıdaki yavruların yanına alacağız. O dördü orada kalsın. Artık yani onu buraya koy, onu oraya koy, gerek yok. O dört yavru bir arada dursun. Dumanın oğluyla Beraz'ın oğlu ve iki kızı orada kalsınlar. Artık yavruları buradan çıkartacağız. Yani ben Duman'ın iki tane oğlunu buraya almayı düşünüyordum. Bir tane gitti, şimdi bir tanesini buraya alırsak akşama kadar bağırır yani. O yüzden yapacak bir şey yok. Bu iki yavruyu da yukarı alacağız. Al sen şunu tut. Heh. Gel oğlum. Bakalım alabilecek miyiz manyakları? La oğlum. Vay. Vay vay vay. Hele. Hele <laughs> şu manyağa bakın hele. Vallahi teker teker götüreceğiz. Az gel. Periz kim bu? Periz kim bu? Bu kim Periz o? He? Bu senin oğlun.
Gel gel gel. Bak bak bak. Bak kim var burada bak. Gel gel gel. Gel gel biz diğerini de getirelim az. Yordu beni manyak. Artık zindanın yanında durmalarının bir anlamı yok. Çünkü artık büyüdüler. Zindandan da artık süt yok zaten. Yukarıda olmaları onlar için daha iyi. Gel Peliz'in kızı. Hah. Sen şunu tut az. Aha. Onu da alıp götürelim. Gel gel gel. Pelizo. Gel. Gel gel. Vey. Vallahi yoruldum. Dumanın oğlunu görüyor musunuz? <laughs> Tek kaldı. Ama bakın çok iyi gelişiyor. Neredeyse onlar kadar. Bir arada olmaları daha iyi. Beraz'ın oğlu o. <laughs> Dumanın oğlunu görüyor musunuz? Vallahi Dumanın oğlu var ya, hepsine kafayı tutar o. O manyak var ya, hepsine kafayı tutar. Aa, bak görürsünüz. <laughs> Dumanın oğlu onlara göre daha hareketli. Bak bak bak. Buranın ağası benim diyor. <laughs> Valla belli olmaz ya, bakalım yani. Biri var istiyor. Hani belki de yani hiç vermem kalır. Dumo oğlu. Mükemmel bir kuyruk tutacak. O belli zaten. El, ayak, bilek süper. O Beraz'ın yavrulardan hem gün olarak küçük. Yani onlardan sonra doğmasına rağmen çok iyi. Ve kaslı olacak yani belli, karabaş gibi bir yavru olursa hiç şaşırmam. Ve üstüne bir de yani beyaz patili simit kuyruk hali. Dumo Bey'in. Bak bak. Şu göğsünün <laughs> genişliğini görüyor musunuz manyağın? Evet. DUMANIN oğlu Beraz'ın yavrularına karşı. Ha, şöyle. Beraz'ın oğlu biraz oynasın ya. Burada var ya, burası onlar için inanılmaz iyi. Az o poşeti çıkarsan, o poşet rüzgar getirmiş oraya koymuş, çıkart. At o poşeti. Şu manyağa bakın hele. Şu <laughs> ne oldu? Feriz Bey'in kızı. Bu ne havlıyor arkadaş ya? Bu kendini yedi bitirdi ya. Bir video çektirmedi bize ya. Parço gene kendini yiyor. Parço gene kendini bitiriyor. Dumo'yu malikanesine alma vakti gelmiştir. Kardeşler. <laughs> Ne oluyor? Yani ne oluyor? Ne bağırıyorsunuz? Ne var? Ne var yani ha?
Ha, kedi var orada. Haveroz. Haveroz. Harço. Golke, Golke, kendini yedin Golke. Bizi de yedin, kendini de yedin Golke. Durun şunları. Aha. Dumanın kulübesinden alalım. Artık dumanın bunlarla işi yok. Gerçi nasıl yapacağız? Gerçi orada dumanın şey var ya. Dumanın tası var zaten orada. Onu oraya götürürüz. Koş Duman. Duman malikanesine geri gitsin. O dört yavru bir arada olması bence daha iyi. Yalnız o dumanın giden oğlu kara kırçıldı. Ayakları beyazdı. O var ya o. Bence büyüsün, çok güzel bir köpek olacak. Yakışıklı güzel bir köpek olacak. Tabii hepsinin teker teker videolarını isteriz, gelirler. Dumu malikanene git Dumu. Sen malikanene geri git Dumu. Dur Dumu. Suyunu da dolduralım. Aha tamam. Bu da senin suyun gölge. Gerçi seni birazdan bırakacağız da. Gölge gene kafese gitsin ya. Dumu biraz dolaşsın. Ben orada bir tane kova var. O kovayı gölge için getirip doldurayım.
Gölge çok su içen bir dişi. Acayip su içiyor. Bizim Reyna da öyleydi. Ama su köpekler için yani gerçekten çok iyi. Dur, burada şey var da ya. <laughs> Periz Bey'in ve Dumu Bey'in yavruları. Gerçi Dumu'nun bir tane var da. Bir tane var ama manyak ya. Manyak ya. Ya vallahi hiç vermek istemiyorum yani. Bu var ya, bu efsane bir kuyruk tutacak belli. De bizim o kova nerede ya? Buradaymış. Şunu alalım. Şöyle. Şu kapıyı kapatalım. Heh, vallahi yeriniz şimdi güzel oldu işte. Kendime ayırdım. İki beraz yavrusu. Zindana benziyor yüz şekilleri. O berazın diğer dişi yavrusu yani yüz olarak da, şekil olarak da, öküzlük olarak da tamamen beraza benziyor. Yani o yüzden vallahi onu da vermek istemiyorum. Bakalım. Zaten çok oluyor. 4 yavru orada. Pençe 5, Fars 6. 6 tane yavru yetişecek. Oradan Zeyno 7, Duman 8, Zindan 9, Karabaş 10, Hani 11, Beraz 12, Beraz 13, Arço 14, Gölge 15, Ateş 16. Çok fazla yani, çok çok fazla. Yani benim besleyebileceğim ideal köpek sayısı en fazla 10 olmalı yani. Biz şu an 2 katı besliyoruz.
Duman kedilere gitmiyor. Yani böyle mecbur kalmadıkça gitmiyor. Dum gel, dum gel. Dum çekil. Dum çekil. Burası artık senin yerin değil. Sen buraya girmeye çalışıyorsun. Burası artık Golke'nin. Dur gölgenin suyunu şuraya koyalım. Gölge deli manyak psikopat olduğu için suyunu döküyor. Aha. Dumu gel. Dumu koş. Dumu koş, dumu koş, dumu koş, dumu koş. Gel, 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 gel. Ya bir dur Dumu. Gel. Bak. Gölge çekil oradan. Gölge çekil, gölge çekil. Dur, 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 dur. Gölge, gölge. Hep senin yüzünden gölge. Neyse arkadaşlar. Ben onu hallederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Gel Dumu gel.